Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tutku spesyal çalışması yapacağız. Tutku spesyal çalışması için arkadaşlar gerekli malzemeleri açıklıyorum. bir kilo un, iki yüz gram toz fındık, toz ceviz veya da toz badem. Ben toz ceviz kullandım. üç yüz pudra şekeri, altı yüz gram margarin yani, yani pastalık yağı. Az vanilya, vanilya varsa vanilya atın, yoksa sorun değil. üç adet yumurta, otuz gram kabartma tozu. Arkadaşlar bu hamuru komple yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra e, bir avuç kadarını siyah benekli e, yapacağımız için siyah yapacağız. Ve ganaj çikolatası lazım. Yani paket satılan normal ganaj çikolatası lazım. Şimdi yoğurmaya başlıyorum. Arkadaşlar bu ganaj çikolata bizim kalan parça diyelim. Kazmalık ganaj diye satılıyor pasta malzemecilerinde. Normal küvetür çikolata olur ama o durdukça içerisinde dolma yapacaktır. Bu kolay kolay dolmaz çünkü yağ oranı fazla olduğu için. Bunları küçük parçalar halinde böleyim, birkaç tanesini göstereyim. Ben bunları saçak ve yapıştırma olarak kullanıyorum. Bu şekilde küp şeklinde keselim arkadaşlar. İçlerinde çikolatası akışkan olması için biraz daha, daha doğrusu çok böyle su gibi de akmıyor da içinde biraz daha yaş kalıyor, güzel oluyor. Bu şekilde yani küp şeklinde doğradım. Kazmalık ganaj. Bunların renkleri var arkadaşlar. Hemen hemen her rengi var. Sütlüsü, beyaz, yeşiline varana kadar gördüm yani.
Hamuru gördüğünüz gibi bir parçasını siyah yaptım kakao ile. Kalan kısmı da beyaz. Bu şekilde doğradım ve şimdi işlemeye başlıyorum. Arkadaşlar beyaz bu şekilde uzatıyoruz. İstediğiniz gibi siyah kullanabilirsiniz. Yani ister her tek yapmada tek tek kullanabilirsiniz ama ben farklı bir şekilde uygulayacağım yani bu şekilde yapıyorum daha doğrusu. Çok lezzetli gerçekten. Zor toplanabilen bir hamurdur. Makinede yoğurmanızı tavsiye ederim. Ben görün diye, zorluğunu anlayın diye makinede elde yoğurdum zaten. Şuraya biraz geri gelelim. Bu şekilde hafiften çapraz yapalım arkadaşlar. İstediğiniz boyutta alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde yuvarlıyoruz. Ortasını açıp parmak yardımıyla içine arkadaşlar çikolatayı koyuyoruz. Bu şekilde yuvarlıyoruz. Yayılma yapmaz. Direkt olduğu gibi çıkar zaten arkadaşlar.
Böyle çikolataları ondan sonra doğra.
Bu şekilde. İçine ganaş çikolatası koymadan da yapabilirsiniz ama arkadaşlar bunun özelliği bu zaten. Tutku kurabiyesi bildiğiniz gibi içi çikolatalıdır.
Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hepsini yaptıktan sonra devam edeceğim. Arkadaşlar bir tane tüm tava çıktı. Bir de küçük tepsi çıktı, bu kadar miktar olarak. yüz seksen derecede, yani yüz doksan yüz seksen taş tabanında. Normalde konfeksiyonlu üflemeli fırınlarda da yüz altmış derecede falan atabilirsiniz. on beş yirmi dakika arasında pişiyor. Normal kuru pasta şeklinde pişecek. Piştikten sonra devam edeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fırından çıktı. Olduğu şekilde hafiften yayma yapıyor zaten. Boyut olarak böyle göstereyim, yani pişmiş. Çok da sert çıkarmayın, yani hafiften nemli gibi kalsın. Takır takır kurumasın, zaten durdukça kendisi çekme yapacaktır. Bunları da buraya alıyorum. Birini de keselim hatta. Bayağı sıcak olduğu için <laughs> elim yanıyor. Bu şekilde çikolatasını görüyorsun zaten, parlak. Yerken çok lezzetli olur. Görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Eğer düşünürseniz pudra şekeri soğuduktan sonra eleyebilirsiniz. Bir tane daha kırayım. Böyle. Arkadaşlar tutku kuru pastamız spesiyel çalışmamız bu şekildeydi. Bunu ister kuru pasta fiyatına ister spesiyel olarak çıkartabilirsiniz. Çok maliyetli bir ürün değildir. Sadece granül çikolata giriyor. Geri kalan zaten normal, yani kuru pasta fiyatına göre. E, normal kuru pasta fiyatına izleyebilirsiniz. Bunu belirtmek isterim yani. Yani illa de spesiyel yapmasanız olur yani spesiyel tezgahına. Meslektaşlarım için söylüyorum bunu. Çünkü spesiyel ile kuru pasta arasında dağlar kadar fiyat farkı oluyor hemen hemen. Beğendiyseniz like atın, beğenmezseniz like atın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.